Hepinize selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'de yine kasmayı düzeltecek taktiklerle devam edeceğiz. Bugün ne yapacağız? Bugün ram temizliğinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Ram nasıl temizlenir ve bunu düzenli bir şekilde nasıl yapabiliriz? Bugün sizlere bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz kasma donma sorununun bir çözümü değil, onlarca hatta 15-20'lerce çözümü var. Bunları ben öğrendikçe sizlerle aktarıyorum. Bir önceki videoma bayağı bir yorum geldi. Kafasına takılan bayağı sorular olmuş arkadaşın. Belki kullandığınız taktikler arkadaşlar birçoğu işe yaramayacaktır veya bir taktik bile hemen bilgisayarınızdaki kasmayı çözecektir. Bu şekilde ben bilgisayarın arkadaşlar anatomisini çözdükçe ben de bunları size aktaracağım. Eğer bu video arkadaşlar işinize yararsa like atıp abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın ki işinize yarayacak diğer videolardan haberdar olabilirsiniz. Yine videoya geçmeden önce yorum yapan kardeşlerimi yukarı atıyorum. Onlara da çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi uzatmayalım. Ram temizliğimiz nasıl yapılır ve ram temizliği gerçekten bilgisayarımızda işe yarayacak mı? Hep birlikte yapalım ve görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk yapmamız gereken şey arama çubuğuna geliyorsunuz. Görev zamanlayıcısı yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben de sorun bazen olabiliyor, yazmama sorunu. Bunu da göstereceğim. Arkadaşlar eğer şu arama butonunu yazmazsa direkt Windows R yapın ve şu gördüğünüz 2 nokta üst üste slash Windows slash system 32 slash ctfmon.exe bunu yapın arkadaşlar. Tamam deyin. Tuşunuz çalışmazsa bir kez daha yapın. Şimdi çalışacak, evet aynen. Peki ram temizliğimizi nasıl yapacağız arkadaşlar? Buradan dediğim gibi görev zamanlayıcısı yazıyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Ben yapmıştım daha önce ama size tekrardan göstereceğim. Şimdi görev zamanlayıcısına geldiğiniz zaman arkadaşlar buradan görev oluştura tıklıyorsunuz. Buna arkadaşlar bir ad girmemiz lazım. Bu adımız ne olsun? Ram temizliği yazıyorum ben. Siz başka bir şey yazabilirsiniz. Ram temizliği. Evet. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar kullanıcı grup değiştire tıklıyoruz. Buradan gelişmişe tıklıyoruz arkadaşlar. Ve buradan da şimdi buna tıklıyoruz. Biraz aşağı doğru inerseniz burada sistem var. Sisteme tıklayın arkadaşlar. İki kere çift tık yapın sol klikle ve buradan tamam deyin. Evet arkadaşlar, buradan sonra yapmanız gereken en yüksek ayrıcalıklarla çalıştır ve gizliye alıyorsunuz. Bunu neden gizliye aldığımızın şöyle bir sebebi var arkadaşlar. Bilgisayarımız bu işlemi yaparken arka planda sürekli sizden bir şeyler istemesin, ha başlatayım mı falan gibisinden bildirimler vermesin diye, mesela oyun oynarken karşınıza çıkmasın. Biz bunu 15 dakikada bir ram temizleme şeyi yapacağız mesela. Oyunun içinde sürekli çıkmasın diye bunu gizliye alıyoruz. Çünkü bildirim çıkarsa oyun içinde oyun duracak ve fight'ın ortasında sıkıntıda kalabilirsiniz. Bunu da gizliye alıyoruz. Buradan tamama basıyoruz arkadaşlar. Tamam dedikten sonra arkadaşlar size de uyarı verecektir az önceki gibi. Çünkü sonra tetikleyicilere gelmeniz lazım. Buradan yeniye tıklıyorsunuz. Yeniye geldiğiniz zaman arkadaşlar burada zamanlamayla var görüyorsunuz. Sonra aşağı geliyorsunuz. Görevi şu sıklıkta Yeniliğe geliyorsunuz arkadaşlar. Bu normalde 1 saat olacaktır sizde. Bu 1 saati 15 dakikaya çekeceksiniz. 15 dakikaya çektikten sonra bu da arkadaşlar burada şu süreyle var gördüğünüz gibi. Süresiz 15 dakika, 30 dakika, 1 saat, 12 saat, 1 gün. Yani bu şu işlem kaç dakikada bir olacağını gösteriyor. Bu hangi gün? Mesela bir gün boyunca mı olsun veya 12 saat boyunca mı olsun, 1 saat boyunca mı olsun gibi, bu da bir zaman aralığı belirliyor bize. Biz bunu süresiz yapacağız. Benim RAM'imi 15 dakikada bir temizlesin. Temiz RAM demek arkadaşlar temiz bilgisayar demek. Temiz bilgisayarda oyunlarda daha az kasan bilgisayar anlamına gelir. Çünkü yeni aldığımız bir bilgisayar nasıl ki o RAM temizliğiyle beraber çok rahat bir şekilde oyun oynatıyorsa, RAM'in temiz olması da arkadaşlar güzel bir şekilde oyununuzu oynatır. Bu arada arkadaşlar kasma donmayla alakalı yine ben araştırma yapıyorum. Sizin bilgisayarlarınıza biraz sistemi daha kötü olan bilgisayarlara ne gibi çözümler bulabiliriz diye düşünüyorum. Bu sistem özelliklerinin yanında arkadaşlar ekran kartı ısınıza dikkat edin. Onunla alakalı bir videoda çekeceğim. 70 derece üzerine geçiyorsa ekran kartınız, masaüstü bilgisayarlarından bahsediyorum bu arada. Bilgisayarınız zaten arkadaşlar hafif hafif takılmaya başlayacaklar. Ekran kartının sıcaklığı kasma donmanın en temel nedeni bu arada. Bunu canlı yayında da her gün 8'de bu arada canlı yayın yapıyoruz YouTube'da arkadaşlar. Canlı yayınlarda da söylüyordum. Birkaç arkadaşım geldi. Aynısını onlara da söyledim. Evet, şimdi devam edelim arkadaşlar. Buradan tamama tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, burada eylem sekmesine tıklıyorsunuz. Eylem sekmesine tıkladıktan sonra yeni butonuna tıklıyorsunuz. Yeni butonunda arkadaşlar şöyle bir sekme çıkacak size, yeni eylem diye. Burada gördüğünüz gibi programı başlat, e-posta gönder, ileti görüntüle gibi 3 farklı temel etken var. Bunu programı başlat ayarlıyorsunuz. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bu programı başlat olması lazım. Yoksa temizlik işleminiz başlatılmayacaktır. Sonra program komut dosyası seçeceğiz. Peki bu dosyayı nereden bulacağız? Bu dosyayı arkadaşlar Google'a arkadaşlar empty standby list yazıyoruz. Tıklıyoruz. Burada ilk sekmeye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra karşınıza böyle bir sekme çıkacak. Bakın boş bekleme listesi diyor. Burada download yazar arkadaşlar. Ben de şu an Türkçe'ye çevirdi. Download yazan yerde şu linke tıklıyorsunuz, indiriyor. Bu benim bilgisayarımda indirili olduğu için ben indirmeyeceğim. Bunun linkini arkadaşlar aşağıda info olarak atacağım size. Açıklama kısmında bunu bulabilirsiniz. Tıklıyorsunuz, indiriyorsunuz ve arkadaşlar nereye indirdiyse şurada küçük bir şey çıkacaktır. Bu indirmeyle alakalı. Onun dosya konumunu açıyorsunuz ve yerini öğrenmemiz lazım. Genellikle indirilenler sekmesine indiriyor arkadaşlar. Göz at diyorsunuz buradan. Bakın ben de şu an şu şekilde gözükmesi lazım. Bakın empty standby list yazan Seçeneğe tıklıyorsunuz. Aç diyorsunuz. Buradan tamama tıklıyorsunuz. Yine tamama tıklıyorsunuz. Ben de böyle bir klasör olduğu için arkadaşlar böyle bir hata verdi. Size klasör olmadığı için hata vermeyecektir. Tamam diyoruz. Zaten var bizde böyle bir şey. Daha önceden RAM temizliği yapanlar arkadaşlar dosya olabilir. Dosyası hazır olan arkadaşlar da zaten girip tekrardan RAM'ini temizleyebilir. Eğer kendi otomatik başlatmazsa zaten siz girip temizleyebilirsiniz RAM'inizi. Evet arkadaşlar, görev zamanlayıcısına tekrar döndükten sonra şunu biraz köşeye çekelim. Buradan arkadaşlar seçisine tıklıyorsunuz ve burada performans sekmesine geldik. Burada CPU, bellek, D diski, C diski gibi internet, CPU'lar görünüyor burada arkadaşlar. Bize bellek kısmı lazım çünkü biz RAM'i temizleyeceğiz. RAM bellek zaten. Ve burada ben arkadaşlar 15 dakikada bir temizle dediğim için benim RAM'im biraz şu an temiz görünüyor. Hatta bakın gitgide artıyor. Bu 15 dakikada bu artıyor, RAM'i temizliyor, artıyor, RAM'i temizliyor. O şekilde düşünün. Şimdi sizde bu bayağı yüksek olacaktır eğer daha önce hiç temizlemediyseniz. Şimdi buraya dikkatli bakın arkadaşlar. Tekrardan görev zamanlayıcısının biraz aşağı indiğiniz zaman sizin burada oluşturduğunuz RAM temizliği sekmesi olacak. Buna sağ klik yapıyorsunuz. Sonra sol klikle çalıştır diyorsunuz arkadaşlar. Bakın çalıştır dediniz ve az önce 900 MB olan ön belleğe alınmış dosyamız şu an 294'e düştü. Sizde bu yine 300'lere falan düşebilir. Bu şekilde RAM temizliğimizi de yapıyoruz arkadaşlar. Bu RAM'in rahatlaması demek arkadaşlar. Biliyorsunuz FPS oyunlarında RAM temiz olması oyuna daha akıcılık getirir. Donma kasmasını biraz daha azaltır. Video işinize yaradıysa arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Ve bu tarz videoların devamını istiyorsanız da bunu yorumlar kısmına belirtin. Eğer kafanıza takılan videoda bir yer olduysa bana arkadaşlar Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Ben yapamadım abi falan diye. Ama lütfen yapamadığınız zaman ulaşın. Çünkü hepinize bazen cevap veremiyorum. Çok fazla mesaj geliyor veya bazı mesajlar arkadaşlar ana kutuya düşmediği için göremiyorum. Onlardan özür diliyorum tekrardan. Beni de Instagram adresimden takip edebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımın ana sayfasına gelip oradaki Instagram sekmesine tıklayın. Veya hakkında kısmından gidip Instagram sekmesine tıklayabilirsiniz. Sorularınızı bana sorabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Emir Özer'le kalın arkadaşlar. Bay bay.